Easy go.
Evet, şu meşhur Sadık'la şimdi otomatik V S'mizi gerçekleştiriyoruz. Sadık'ı tanımayan yoktur herhalde.
Team match, let's go.
Evet yani.
Bak Grozan var. O yüzden susturucu çıkardın mı?
Evet.
Hadi lan oradan, göreceğiz şimdi.
First point for the red team!
Kastı. Çok dikkatli oynuyor bak, şerefsize bak. Ghostluyorsun değil mi lan?
Yemin ederim ki ghostlamıyorum.
Cover me!
Ama sen sürekli duruyorsun bir yerde.
Tamam. Durma.
Durmak yok, yola devam.
E sen de benim üstüme geliyorsun. Ben ne yapayım yani şimdi?
E ne yapayım ya?
<laughs> M iki yüz kırk dokuzu kullanmak var mı?
Yok.
Clear! Reloading!
Zamanı mı oynasam ne yapsam?
Cover me!
Bak yine bekliyorsun.
Ay pardon pardon, susturucuyu çık- çıkartmayı unutmuşum.
Susturucum var. Oo, böyle olmaz. Sen ilk başta çıkartacaksın onu şeyde.
Abi unutmuşum.
Başlamadan önce.
Abi susturucuyu otomatik koyuyor ama oyun ya. O yüzden öldüm.
İşte o yüzden diyorum ilk başta çıkaracaksın diye.
Enemy down!
Ondan öldüm ha, çıkartayım derken. Ah çıkar. Neredesin?
Sen neredesin?
Ben kendi base'imdeyim.
Bırak şimdi, yalan söyleme.
Clear!
Of arkacı.
Reloading!
Ne arkası lan, bildiğin önündeydim. <laughs> Adama bak. Bekle bekle.
Cover me! Enemy down!
Neden bu kadar sakin geçiyor?
Kill!
Bulamıyor ki beni. Ya bu susturucu da olsun ya.
He?
Çıkarmakla uğraşamıyorum.
Kanka onu ilk başta yapacaktın. O zaman baştan açacağız. O da o da çok uğraştı.
Yok yok.
Şimdi boşuna uğraşmayalım.
Expired! Reloading!
Canım bir değil mi?
Evet.
Cover me!
Ya ne güzel fark atmıştım. Pusacaktım işte.
Nice shot! Reloading!
Pusmak yok.
Neredesin abi? Arıyorum arıyorum çıkmıyor.
Yalan konuşma abi. Bak kendi base'indesin şimdi. Çık dışarı. Öyle bir şey yok.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Vallahi korkak diye yayınlarım bak videoyu.
Target down! Cover me! Reloading!
Ya bari birazcık avantaj versene yani. O Groza'yı o Groza'yla sen oynamasan. Ama bak pusuyorsun yani.
Enemy down!
Bir sen, sen pusma bari ya.
Ne pusması oğlum? Aha yayındayım, video var. Tamam, video izlerken görürsün ya. Allah Allah, pusuyorsun diyor bana ya.
Yine yedi leş yaptım hiç yoktan iyidir.
Artiste bak. Bak buradan ta Pochinki'dekinin sesini alıyor. Kulaklık var ya.
Bomba yok. Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Öyle bir şey yok yani.
Nice shot!
Yendin ya.
Cover me!
Neyse yine aramızda çok fark yok.
<laughs> En azından öyle teselli edersin kendini.
Ama bak fark yok.
Dead! Reloading!
Fark yok fark ettiysen.
Aynen fark ettim.
Yok ya, olmuyor abi.
Cover me!
O be. Canın az ama değil mi?
Ay vallahi az değil.
Oha vurdum o kadar ya. Yine duruyorsun bir yerde sen.
Vallahi durmuyor.
Oğlum nasıl karşılaşmıyoruz o zaman burada ya?
Ortadan geçtim daha demin.
Reloading!
Woo!
Canım bir değil mi? Canım bir değil mi?
Evet. Da sıfır yani. <laughs>
I need a weapon.
<laughs> O Groza'yı var. Groza elimde olsa yenerim seni. Ciddiyim, yenerim.
Ben bilmem oğlum. Ben bilmem. Ben bilmem.
Abi ortadayım, gelsene.
Ortada mısın?
Evet, hatta bak M iki yüz kırk dokuz var ortada.
Yoksun.
No mercy!
Böyle mi ortadasın?
Reloading!
<laughs>
Pusu kuracaksın değil mi bana?
Pusuyorsun değil mi orada?
Yo, hiç yerimde durmuyorum bak. Aha, herkes şahit.
Zamanı oynuyorsun.
Abi senin base'ine geldim yani, yoksun.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yoksun benim base'imde.
Ya nasıl ölmüyorsun lan?
Abi kaçmasan vuracağım seni. Ciddiyim, kaçmasan vuracağım ya.
Ya işte bu.
Neyse aramızda bir fark var. Yeniyordum ha.
Yani sonunda sonuçta sonuçta efendime söyleyeyim işte yenildin mi?
Vallahi az kalsın yeniyordum. Ama Groza olsa yenerdim bak. Tamam yenildim.
Yenildin mi? Heh.
Yenildim ama Groza olsa yenerdim.
YouTube'a atıyorum videonu.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz hile yapıyor.
Heh.
Görme hilesi var. Yan ekrandan bakıyor. Chat'i falan okumuyor. İnanmayın.
Tabii ki aynen öyle. Geçmiş olsun kardeşim.
Neyse bazılarının yirmi farkı var arasında. Yine bende bir fark var. Anladı onlar.
<laughs> Bir dahaki sefer inşallah. Çok laf atma öyle başkalarına.
İnşallah.
Hadi bay bay.
Até pedir que para, não dá para cara, é só piranhagem. Até pedir que enquanto tiver gemendo eu continuo massacre. Enquanto tiver gemendo eu continuo massacre.